Evet, bugünkü video serimizi Bozcaada'ya ayırdık ve bütün bu seride Edremit Lisesi'nde matematik öğretmenimiz olan sevgili Melek Özer'e adıyoruz. Kendisi altmışlı yıllarda sonlarında Bozcaada'da ortaokulda bir öğrenci olmuş. Babası astsubay olduğu için burada görevliymiş ve Bozcaada'da kalmış. Bozcaada'da çok anıları var. Biz ona bir hatırlatma yapalım dedik. Kendisi Çanakkale'de yaşıyor. Ee, oldukça da mutlu gözüküyor. Sahile yakın bir yerde yaşıyor. Bütün Edremit'lilere telefon görüşmemizde selamını iletti. Biz de dedik hocam gelin Edremit'e öğrencilerinizle, dostlarınızla buluşun diye bir bakacağız ama bizim de yolumuz Çanakkale'ye düşünce söz verdik. Onu da ziyaret etti. Ziyaret etmekten ziyade aslında sahil boyunda Çanakkale'nin meşhur kordonunda bir kafeye oturup da hocamızla buluşmak olanağına sahip oluruz. Melek Özer hocamız derken tabii rahmetli eşi bir dönem Edremit Müdürlüğü'nde yapmış olan Ali Özer hocamız da e, şeyle saygıyla anıyoruz. Işıklarda uyusun diyoruz. Evet, Bozcaada'ya geliyoruz, gelmekteyiz. Geyikli Vapur İskelesi'nden dört mil uzaklıkta. Evet, Bozcaada. Şöyle baktığımızda da ilk karşımıza çıkan yüksek tepede Göztepe. Bozcaada'nın en yüksek tepesi iki yüz metreye yakın bir yüksekliği var. Dıştan bakıldığında Bozcaada hakikaten boz bir adaya benziyor. Ağaçlık, çamlık alanları da var. Tabii iç kısımlardaki özellikle belirgin olan üzüm bağları da asıl Bozcaada'nın da boz olmadığını bize anlatıyor. Evet, burası da Ege Denizi. Bu istikamette karşıya baktığımızda Çanakkale Boğazı var. İlerlerde karşılarda da bu istikamette, video çekim istikamette de Gökçeada var. Evet, Bozcaada Türkiye'nin üçüncü büyük adası. Birinci büyük adası Gökçeada, ikincisi Marmara Adası, üçüncüsü Bozcaada. Gökçeada iki yüz seksen altı kilometre kare kadar bir şeye, ebada sahip. Bozcaada için otuz altı kilometre kare diyelim. Takriben sekiz katı, Bozcaada'nın sekiz katı Gökçeada. Tekrarlıyoruz. Birinci büyük ada Gökçeada, Gökçeada, ikincisi Marmara Adası, üçüncüsü Bozcaada. Dördüncü ada aslında bölge olduğu için çoğumuzun gittiği toprağı olmayan Uzunada, beşinci ada Ali Bey Adası, yani bildiğimiz Cunda. Tekrar sıralarsak Gökçeada, Marmara Adası, Bozcaada, Uzunada ve Ali Bey Adası Cunda. Bunlar Türkiye'nin ilk beş büyük adası. Evet, tekrar Melek Özer hocamıza adadığımız bu videoda hem de arkadaşlarımız sayesinde Bozcaada'ya gelişimizi şöyle videoya çekmiş oluyoruz.
Evet. Evet, işte Bozcaada'ya geliyoruz. Bakın karşınızda kale de gözüküyor sağ tarafta ve en yüksek tepesi olan Göztepe Tepesi. İşte böyle. otuz altı kilometre kare genişliğe sahip. Yani bir kare gibi olsaydı altı çarpı altı olurdu. Aslında yürüyerek bir günde Bozcaada'nın ana noktalarında gezmek mümkün.